Sevgiyi, aşkı ve muhabbeti ben koyacağım buyuran alemlerin Rabbi Allah Azze ve Celle ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz ve sınırsız hamdü senalar olsun. Evlenen bir kişi dininin yarısını muhafaza altına almıştır. Diğer yarısı için Allah'tan korksun buyuran alemlerin sultanı, iki cihan güneşi, Eşrefil Vera, Hazreti Seyyidina Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerine, onun aline, ashabına, ehli beytine sonsuz salat ve selam olsun. Selam olsun Doruk Tutan ailesine. Selam olsun Açık Göz ailesine. Selam olsun Şerifenur hanımefendi kızımıza ve selam olsun Emrullah Bey evladımıza. Ve selam olsun bu iki güzide ailenin nazik davetlerine icabet ederek bu güzel mekana zahmetler verip teşrif eden siz birbirinden kıymetli hanımefendiler ve beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kuvvetli kuvvetli alkış şöyle kocaman.